Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sağlıklı pizza yemeği yapacağız. Şimdi bu su, yumurta, yağ, salça, peynir, mısır, domates, tuz, pastırma ve sucuk ve kabartma tozuyla un. Arkadaşlar önce sıvı şeyleri dökeceğiz. Sıra yumurtada. Evet. Yağ ve bunları tek tek şimdi elimle karıştırmam lazım. Ay, durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tuzu da dökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştıracağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzun içinden iki tane hamur çıktı. Şimdi bir tane iki tane çıktı ama ben bir tane yapacağım. Oh. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Bu bunu çatalla deldikten sonra fırınımıza koyacağız. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çatalla deldik. Şimdi fırına koyacağız. Ondan sonra bu malzemeleri koyup yine fırına koyacağız. Evet arkadaşlar, pizzamız pişmiş derecededir. Şimdi salçayı dikkatlice dökeceğiz. Evet arkadaşlar, önce sos koydum, ondan sonra peynir, şimdi domatesleri koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi fırına koyacağız malzemelerimiz pişene kadar fırında koy, koyacak. Arkadaşlar pişti, şimdi ben bunu tabağıma koyacağım. Evet arkadaşlar, gayet de çok yumuşak bir pizza oldu. Bu, buna istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın.